Dostlar hepinize selamlar. Uzun bir aradan sonra tekrardan beraberiz. Bugün 345 Türkiye Geneli ilk prova denemesini sizinle birlikte yorumlayacağız. Öncelikle geçmeden önce şunu söylemek istiyorum. Size kolay gelen bir soru bana zor gelmiş olabilir. Bana kolay gelen bir soru size zor gelmiş olabilir. O yüzden bunu dikkate alarak yorumlarınızı yaparsanız çok sevinirim. Öncelikle Türkçeden başlayacak olursak Türkçesi gerçekten çok güzeldi bence. Hani böyle edebi felsefi metinlerle böyle doluşturalım da öğrenciler çözemezsin mantığıyla değil de bir iki tane atmışlar. Şunları sonlara koymuşlar. Öğrenci çözebilsin diye bence yapılmış güzel bir sınav. Hani böyle çok zorladığını, ecel terleri döküldüğünü düşünmüyorum. Fen bilimlerine gelecek olursak da kimyası her denemede karşımıza çıkan klasik kimya sorularıyla eşdeğerdi bence. Hani yapılabilir bir kimyaydı. Fizik için yine aynı şekilde bence güzel bir fiziği vardı. Hani böyle orta diyebilir, tam orta diyebileceğimiz bir fizikti. Elektrik biraz değişikti sadece. Elektrik sorusu biraz abidik gubidikti. Biyolojiye gelecek olursak da bence biyoloji böyle sorduğu konunun tüm konularına, tüm ayrıntılarına hakim olacak şekilde soru sormamışlar. Hani böyle birkaç bilgiyi, temel bilgiyi bilerek yapılabilir bir biyolojiydi. Ben geçen seneki bilgilerimle yaptım yani. Siz her türlü yaparsınız. Onun dışında sosyale gelecek olursak da sosyalde din ve felsefe için hiçbir kavram kullanmamışlar. Hani böyle direkt metin, yani metni okuyup direkt yapıyorsunuz. Hiçbir şekilde böyle işte felsefedeki bu şeylere girmemişler, kavramlara falan hiçbir şekilde girmemişler. Aynı şekilde dinde de hiçbir kavrama girmemişler. Bu güzel bir şey bence. Okuyup yapıyorsunuz sadece. Coğrafya için ise hani coğrafya bilgimin böyle çok iyi olduğunu iddia etmiyorum. Hatta iyi olduğunu da iddia etmiyorum ama yapılabilir bir coğrafyaydı bence. Sadece bir sorusu böyle bilgi isteyen bir soruydu. Tarih içinse tarihte ben genelde pek fazla bilgiye hakim değilim ama soruları yorumlayarak çözebiliyordum genellikle. Bunu da yorumlayamadım. Orta diyebileceğimiz bir tarihti bence. Abi geldik matematiğe. Matematik. Yani bu ecel terleri döktürebilecek bir matematik mi? Değil. Orta zor klasmanı bir deneme olmuş matematik için. Hani zaman kaybettiriyor dese zaman kaybettiriyor. Uğraştırıyor desen uğraştırıyor bazı soruları. Matematikte hani fonksiyon sorusu uğraştırmıyordu evet ama küme sorusu, bir küme sorusu var ki hani emin bile değilim ondan. İşaretledim ama emin bile değilim. Küme sorusu çok güzeldi. AYT'deki bu ilk 10 soru soruları gibi böyle kısa ama böyle uğraştıran sorular vardı. Bence çok güzel bir matematikti ama yetiştirebilene gerçekten helal olsun. Benim ciddi bir anlamda matematikte boşum var. Son olarak da genel bir değerlendirme yapacak olursak da bence 10 üzerinden 8, 9 hatta 10'u hak edecek bir deneme sınavıydı. Yapanın gerçekten ellerine emeğine sağlık. Yıl içinde yapılacak Türkiye genel deneme sınavlarından da bu şekilde haberdar olmak için ve önceden yorumlarını dinleyebilmek için kanala abone olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.